Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku oynuyoruz. Tekim. Evet, birazcık korkacağız. Bu kim bilmiyorum. Yardım edin ne olur. Kaçmak istiyorum. Adam benimle geliyor. Ne olur lütfen yardım edin. Ben şuna gireceğim. Yok ya, kendim oynayacağım. Başladım bile. Kimse gelemez. Kimse benimle gelemez. Ben tek oynayacağım, yeter. Heh, yine polis miyim abi? Birini aramışlar. Geceleyin. Ben de gelecekmişim. Ben de sıkılmışım. Sonuncuymuş en iyi. Aa, aa. Yardım. Hı. Kapıyı kapat. Soğuk girmesin. Kimse yok burada. Şefin odasını bulmalıyım. Şefin odası. Tek odalar biridir. Şef. Şef. Hey şef. Ha, welcome back. Hoş geldin. Ben yoruldum biraz. Sorun hadi sorun. Hmm. Hmm. Sit first. Önce oturur musun dedi. Oturduk. Niye orada peçete var? Hmm. Hey sir. Ben hazırım. Efendim, ben hazırım. Bir saat önce bir araba kazası oldu. 15'ten de 15 dakika sonra geldi. Bir adam, bir kadın bulunmuş, ölmüş. Arabanın içinde 3 bir şey varmış insan. Sonra arkada ölen varmış. Bir tane çocuk kalmış hayatta. That's really bad. Çok kötü bu. Evet demiş. Um, kim kontrol ediyormuş bilmiyoruz. Evini aramalıyız. Did you copy that? Yes sir. I'm tracking. Hemen dedektif gibi davran. Yes sir. If you find the child, tell him what? Of course. Tamam, ben şimdi kalkıp galiba onların evlerine gideceğim. Adresini falan da. Açıl. Açıl susam açıl. Oğlum, şuradan sanki uçup gitti ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bu arada bayağı bir gündür atmıyorum. Aslında cuma atacaktım. Atmadım canım. <laughs> Çeke çeke. Olmadı. Neyse. Arabamıza binip Lamborghini ve <laughs> Lamborghini be. Seni seviyorum. Bizde de Tofaş var ya. Bu ne? Bu. Arkadaşlar ya bir de yakın zamanda küp videosu da gelecek. Zeka küpü. Bende bir sürü küp var. Evi bulmalıyız.
Ring doorbell. Kapı kilitli. Anahtarı bulmalıyım. Aa, çal çal çal. Allah Allah. Anahtar nerede acaba? Arkadaşlar anahtarı sonuçta ağaca asabilirler. Hadi. Geçemiyoruz. Yapamıyoruz. Ama anahtar yok ki. Allah Allah. Anahtarı nereye saklamışlardır? Ya oğlum. Bu evi araştıracağım da galiba ben araştıran değilim. Anahtarı bulamadım çünkü. Anahtar nerede acaba? Oğlum ağaç çıktı, korktum ya. Evin arkası da varmış. Oğlum şurada göremezsin ki önünü. Yani insan önünü göremiyor. Şu ışık da bir işime yaramıyor ki. Evi tamamıyla gezdikten sonra anahtarı bulamayınca benim sifade işgal. Dın dırı dın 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 dın. Günün sorusu en sevdiğiniz oyun. Evet, en sevdiğiniz oyunu yazın. Kardeşim, bu anahtarı nereye sakladınız acaba? Sorabilir miyim? Yani artık sormak istiyorum. Arabanın üstünde de olamaz. Allah Allah, oyun bozuk galiba. Neyse. Arabamızın üstüne çıktık. Arıyorum. Interact olmuyor. Aa. Oğlum. Arabayı kaldırıyor. Allah Allah. Anahtar hep halının altında olur. Anahtar yok ya. Arabayı da kaldırabilsem iyi olacak ya. Onu şu yolda araba kalkmıyor.
Oğlum neyi kaldırabilirim ki başka? Allah. Ama halı da güzelmiş ya, ben şöyle bir halıyı sereyim. Evet, korku oyunu yerine arabamızın üstüne nasıl perde çekilir öğretiyoruz. Evet, çok iyi bir şey bu. Evet, perde çekmek için ilk önce arabamızın üstüne çıkmalıyız. Sonra arabanın üstüne çıktıktan sonra perdeyi çekip arabanın önüne koymalıyız. Böylece kaza yapabiliriz. Evet. Ama aa, oğlum yok ya, yok. Kapıyı mı sökeyim? Anahtar yok. Anahtar yok, anladın mı? Top mu oynayayım oğlum burada? Oğlum burada biz top mu oynayacağız? Şuradan atlayamıyor muyuz ya? Aa, atladım. Yuh yuh ya. Hah. Ya yuh, buraya da saklanır mı ya? Dostum nereden gireceğim ben? Ya sinir olmaya başladım bak. Oraya bir daha mı gideceğim? Arkadaşlar yarım saatte sonucunda bulduk. Adamın... Ah tamam. Bir interact. Hayırdır oğlum? Kim bize şekil yapıyor ha? Yeter lan. Ah. Interact. Yeter. Kilitli olan arka front ne diyorsun oğlum sen? Hi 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 hi. Lan oğlum. Yapacağınız oyun o kadar kötüymüş ki. Keşke yapmasaydınız ya. Keşke yapmasaydınız ya. Allah Allah. Lan keşke yapmasaydınız. Aha. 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 The house. Arkanas. Hmm.
J'ye bastık. Oğlum ben neden bu kadar küçük oldum şimdi? Medkit. Hmm, acıkmamış falan öyle diyor. Neyse. Böyle merak. Aha. Kan var. E ne olmuş? O korkuyorum. Abi. Niye öyle kapandın? İnşallah ölmem. Abi. Abi neden bu kadar büyük eviniz var? Abi kanlar yukarı çıkıyor abi. Abi bu mutfak. Ben düşürdüğüm yer. Ben korkmaya başladım. Evden çıkabilir miyiz acaba? Aa, teddy bear. Hor, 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 hor. Para. Hadi gidelim. Oha, çok korkuyorum. Aynen, teddy bear var burada. Oyuncak ayıcık var. Hadi oradan çıkalım. O merdivenlerden cesaret ederek çıkıyorum. Arkadaşlar, her şey sizin için. Ama ölmek istemiyorum. Aa, tamam.
Oğlum. Oha. Ha. Lan. İnşallah benim. Niye arkamdaki oda dedin ki? Yapma, yapma ne olur. Yapma. Yapma ne olur. Boğdu beni. Arkadaşlar. Öldüm. Ah. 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 Ne diyelim? Neyse. Artık çıkalım. Ya bu eğlenceli bir oyun olmadı ki. Hiç eğlenceli değildi. Hı. Ama ben sinirli bir adam. Kimse beni göremez. Herkesi çekiyorum. Tamam anladım. Siz suçlusunuz. Bak bıçak. Bak sallarım. Dikkatli olun bakın. Dikkat edin. Lütfen grubumuza katılın. Ama sizi öldürebilirim. Grubumuza katılmak için. Ah, zıplıyorum. Oh. Neyse. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Eğlenceliydi. Görüşürüz.